Selam dostlar. Bugün bir Via Gold alan tarama aldım. Bunun biraz menüsünden bahsedeceğim. Biraz da cihazı tanıtacağım. Bir de bunu arazide bugün bir testine bakacağız dostlarım. Çantası bu şekil geliyor dostlarım, gördüğünüz gibi. Şu şekilde açıyoruz. Çantasını şu şekilde göster. Güzel şekilde gördüğünüz gibi. Cihazımın biraz menüsünden bahsedelim. Şöyle cihazımızı açtık dostlarım. Cihazımızı açtık. Cihazımız açılıyor. Cihaz açıldıktan sonra dostlarım şurada giriş tuşu var. Giriş tuşuna basıyoruz. Ne oldu? Boşluk çıktı, görüyorsunuz. Boşluk aramak istiyorsanız boşluk arıyorsunuz dostlarım. Bir de bu Arapça ve Türkçe yazılımı var bunun dostlarım. Boşluk aramak istiyorsanız sadece boşluk bakabiliyorsunuz. Diğer kosmum diyor. Diğer dediğin zaman metal, altın komple hepsini burada arama yapabiliyorsunuz dostlarım. Burada su mesela diyor, görüyorsunuz. Su burada arayabiliyorsunuz. Mesela tarlanızda sudan şüpheleniyorsunuz. Sondaj vurduracaksınız. Bu cihazı alıp da mesela su bulabiliyor dostlarım. Altın mesela sadece altın modunda arayabiliyorsunuz. Gümüş görüyorsunuz. Gümüş modunda arayabiliyorsunuz. Boşluk modunda şıklarınızı seçerek gördüğünüz gibi kolay bir menüde burada getirip burada aramasını yapabiliyorsunuz dostlarım. Şu şekil kabloları var dostlarım. Şu şekil takıyoruz. Taktıktan sonra görüyorsunuz dostlarım. Bu şekil taktığınızda bunu getirdiniz. Getirdikten sonra mesela moda getirdiniz. Hangi mod aramak istiyorsunuz diyelim. Su arayacaksınız. Su moduna getirdiniz. Şunu şekil ikisini aldığınız zaman bunlar tekli arama dostlarım. Bunu da takıyorsunuz tabii ki ona. Bunları da takıyorsunuz. Şunları da gösterelim. Şöyle taktınız, görüyor musunuz? Bunlar şu ikisi dostlarım tekli aramak için. Tekli aramak için takıyorsunuz, gayet güzel. Bunları da zaten test videomuzda şeyde göreceksiniz. Şunlardan bahsedelim biraz. Şöyle. Şunlar da dostlarım karşılıklı iki kişi aramak için bunlar da. Şöyle kap şeyleri var ayrı, görüyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz bunları da. Bunlara da taktıktan sonra dostlarım karşıya geçiyorsunuz. Şurada da aynı şey var. Ötekini de aynı bir söküp takıyorsunuz. Karşılıklı burada iki kişi aramak için de bunda alternatif sunulmuş. Gerçekten de bu da düşünülmüş. Bu da gayet iyi. Çantası taşıması için bükülme nedeni hiç yok dostlarım. Görüyorsunuz. Rahatlıkla koyabiliyorsunuz.
Şimdi mesela cihazı buradan hemen off'a getiriyorsunuz. Şu şekil kapatıyorsunuz. Buradan bunları çektikten sonra görüyorsunuz. Şunlar nasıl yerleştirme yeri yapılmış. Bükülme falan kesinlikle olmaz. Çantası, taşıması, kılıfı gerçekten de çok güzel düşünülmüş. Görüyorsunuz. Otomatikman tak oturdu. Şu kablolarını da buraya yerleştiriyorsunuz dostlarım. Gerçekten de güzel düşünülmüş. Güzel bir alternatif. Gördüğünüz gibi bu şekil bir görüntüle. Çantası gerçekten de güzel. Via Gold'un biliyorsunuz dostlarım, dedektörünü kullanıyordum. Bu alan taraması da yeni çıktı. 2001 yapımı. Çünkü dedektöründen memnundum. Bir de alan taramasını almak istedim. Şimdi sen orayı çek. Bir de bunu aldım dostlarım. Bu ayrı alıyorsun. 60'a 60 bu. Gördüğünüz gibi büyük bir başlık aldım dostlarım. Duble 7K hızında 60'a 60 bu dostlarım. 60'a 60 da şöyle ölçelim istersen. Net bir göster. Görüyor musunuz? 60'a 60. Şuradan da çekelim. Şuradan da çek. Görüyor musun? 60'a 60. 7K hızında dostlarım 10 santim metalı 2-2,5 metrede rahatlıkla yakalıyor dostlarım. Bunu ama düz arazide kullanacaksınız. Engebeli arazide kullanamayacaksınız. Çünkü biraz yüksek kaldırarak çek. Kamera bile zor alıyor gördüğünüz gibi. Çok büyük bir ürün dostlarım. Çünkü 60'a 60 santim <laughs> duble 7K hızında. Bunu da Via Gold'da kullanacağız. Via Gold'u alırken ama bu başlık gelmiyor dostlarım. Bu sadece ayrı geliyor. Bunu da belirteyim. Bunu kendiniz almış oluyorsunuz. Via Gold'u biliyorsunuz, dedektörünü kullanıyorum. Bu 60'a 60 duble 77K hızındaki bunu da burada dostlarım. Burada bunu kullanacağız. Bakacağız bakalım. Şimdi bobin bağlı değil. O yüzden ekran tam açılmadı gördüğünüz gibi. Burada bunu Via Gold'u bunu arazide duble 7K hızındaki 60'a 60 başlığı bir deneyeceğiz. Bunun da testini yapacağız. Bunun da videosunu paylaşacağım. Ama alan taramanın da nasıl boşluk, nasıl altına duyarlı ben de merak ediyorum. Arazide deneyip sizinle dostlarım paylaşacağım. Çanta tanıtımını, menü tanıtımından sadece şöyle bir bahsetmek istedim. Görüşürüz dostlarım. Selam dostlar, yine güzel yerdeyim. Videoya başlamadan önce like'larınızı alalım. Şimdi bugün dostlarım şuradaki şu işareti görüyorsunuz. Bize buradaki bu işaret neyi anlatıyor biliyor musunuz dostlarım? Burada bir Hafif bir tünel olduğunu ve tünelde de bir saklama dar bir koridor. Görüyor musunuz? Dar bir koridordan içeri girip hazinenin olduğunu, geniş bir uç kısım gittiğini söylüyor ve baktığı yönü de size gayet net söyleyeceğim dostlarım. Bir ocak gibi görüyor musunuz? Mihrap gibi yapılmış ama içindeki yer dar yapılmış. Görüyor musunuz? Bu şekil bu tarafından giriyorsun diyor. İçeri gidiyorsun, hazineni seni alıyorsun diyor. Baktığı yön neresi bak dostlar? Yön, oval, her şey burada yapılmış. Bak geliyorsunuz. Şu karşı bak dostlar. Dikkatli bakalım bak şuradan yerden inceleyelim ki bu bilgileri sizinle paylaşıyorum. Tam karşı parmağımın olduğu yerde toprak yapısından anlıyorsunuz. Farkında mısınız? Şuradan toprak yapısı orada. Buradan gelelim, burayı gördünüz. Burada zaten yön verilmiş oval. Bunu daha önce anlatmıştım. Bugün bir Via Gold alan taramanın testini yapacağım burada. O yüzden buradaki işareti bir daha size göstermek istedim. Şuradan kanal verilmiş. Kanal da aşağı iniyor. Aktığı yönden bakalım. Aktığı yön o tarafa dostlar. Şimdi buradan şurada bir pençe izi var. Görüyor musunuz? Şurada bir pençe izi var. Şurası pençe izi. Şurada da bir murç vurulmuş. Görüyorsunuz. Şimdi ben en göstereceğim. Şimdi gelelim. Şurası görüyor musunuz? Bir V şeklinde üçgen gibi kesilmiş. Üçgen kesilmiş. Yön şu taraf kısa, bu taraf uzun. Şöyle gelelim. Şimdi gelelim dostlarım. Buraya geldiğimizde burada dostlarım bir ocak varmış. Bu video daha önce burada bir video çekmiştim. Burada kaçak ocak var dostlarım. Burada şu set halinde duvar şeklinde örülmüş. Görüyorsunuz şurası duvar şeklinde. Şu taş bayağı düz. Görüyorsunuz düz kesim. Şurası sert. Şurayı şöyle bir karıştırdığımızda burası ocakmış dostlarım. Kömürleri görüyor musunuz bakın. Kömürleri. Burası ocakmış dostlarım. Burada altın ocağı eritiliyormuş. Kaçak ocak dostlarım. Daha önce burayı çekmiştim biliyorsunuz. Şurada kaçak ocak çıkıyor dostlarım. Kömürleri görüyorsunuz. Bak şu kömürleri, şu kömür parçaları bak görüyorsunuz. Kömür parçaları bak. Şimdi burada bir ocak varmış. Seti burada. Burada zamanında orman yolu geçmiş dostlarım. Orman yolu diyorum. Orman dikilmiş burayı. Orman dikildiği için Şu set, bu nasıl çıkmış bu ocak meydana? Görüyor musunuz? Tordan kepçe toprağa toplayınca girince aşağı kadar çürümüş, üstünden en az 1,5 metre toprak alınmış. Toprak alındıktan sonra burada bu altta bu ocaklar meydana çıkmış dostlarım. Şurası da tam bir boğaz dostlarım. Tam bir saklama yeri, iki dağın arası. Süper bir yer. Gördüğünüz gibi tam da dediğim gibi tam bir ocak. Ocak şekli yapılmış. Ocağın arka tarafına giden, şu yöne giden bir ufak tünel şeklinde mahzen yapılmış. Ve ocağın arka tarafında burada eritilen malın malzemesi burada duruyor dostlarım. Cihazla da tespit ettim. Bunu görüntüyle de size paylaşacağım. Şimdi bir de burada yeni gelen Via Gold almıştım. Via Gold alan taramayı nasıl bir test yaptığını burada sonucuna gideceğiz dostlarım. Şimdi burada başlayacağız biraz sonra dostlarım. Gördüğünüz gibi her şey ortada. Süper bir işçilik yapılmış. Bu şekil burası bir ocakmış dostlarım. Güzel bir anlatım olacak. Şimdi buradan devam edeceğiz dostlarım. Alan taramayla. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Via Gold'umuzu burada güzel bir yerde deneyeceğiz burada şimdi. Cihazımız açıldı gördüğünüz gibi. Burada ilk başta dostlarım isterseniz burada boşluk yapacağız. Giriş yapıyoruz. Şimdi boşluk modunda otomatikman. Gördüğünüz gibi şurada şu şekilde hemen burayı asalım. Şurayı tuttuk, astık. Şu anda cihazımız çalışır durumda. Şunu da atayım da şöyle çakmamızı şöyle olsun. Şimdi kaldırdım. 10-15 saniye olduktan sonra boşluk modunda yönü arayacak ve yönünü aldı dostlarım şu şekil. Şu şekil gidelim. Bir daha indirelim dostlarım. Biraz aşağıya gideyim. Sen orada dur. Kaldırdık dostlarım. Yönünü aldı hemen. Gidiyoruz. Şurada görüyor musunuz? Burada bir duvar var dostlarım. Duvar verdi. Açtı. İçeri giriyorum. Görüyor musunuz? Çapraz yaptı. Burada şu anda boşluktayım dostlarım. Boşluktan ilerliyorum. Çıktım. Dar bir koridor görüyor musunuz? Dar bir koridor. Tekrar duvarın üstündeyim. Şimdi bu yönden yapalım bir de.
Bu yönden de yapalım ki başarı sağlamamız gerekecek. Çünkü her yönden bakmamız gerekecek. Bir daha şöyle tutalım, kaldıralım. Kaldırdıktan sonra 10-15 saniye bekleyelim. Yönünü buldu. Biraz ilerleyelim. Yönünü buldu. Şurada duvar görüyor musunuz dostlarım? Bak duvar. Duvarı verdi. Çok dar bir koridor dedim ya, ocağın içinde burada malzeme var. Tam ayağımı attım, boşluk görüyorsunuz. Şu boşluğu verdi. Boşluk. Şöyle burası da duvar. Peki şimdi bu yukarıdan bakalım. Bu nereden nereye kadar gidiyor bu boşluk? Şöyle. Yukarıdan aşağı ineceğiz. Şöyle baktık. Hafif de rüzgar var ama şöyle bakalım. Aşağı doğru ilerleyeyim. Sen aşağı doğru yan yan kay, öyle beni takip et. Geldik. Geldik. Şurada duvar verdi. Görüyor musunuz dostlarım? Çok dar bir yer. Buraya kadar geliyor. Burası duvar. Bak içeri girdim. Boşluk. Boşluktan ilerliyorum. İlerliyorum. Görüyor musunuz? Geri dön diyor. Ben şimdi ilerlesem de geri dön diyor. Şimdi şu şekil çizelim dostlarım. Aşağıyı göster. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil. Şurası ocak dostlarım. Görüyor musunuz? Ocak. Şu ocak taşı yanık dedim ya. Şu ocağın arka tarafında buna biz mahzen ya da kasa diyelim. Burada eritilmiş altının malzemesi burada dostlarım. Şimdi burada bir de altın modunu alıyorum şimdi. Şurayı çek. Yaklaştır. Şurayı altın moduna atayım. Boşluktan çıkalım. Gümüş almayalım. Altın. Sadece altın modunu aldık şimdi. Şimdi dostlarım altın modunda burada arama yapacağız. Şunu alalım, şu kablomuzu şöyle. Şimdi gene bir derin nefes alalım. Çıktığımızda bırakalım. Bıraktık. 10-15 saniye sürdü. Sallamaya başladı. Şimdi buradan ben yavaşça ilerliyorum bak. Şuradan ilerledim. Duvar görüyor musunuz? Şurada diyor ki malzemenin üstüne geldiniz. Şurada tam bir duvar verdi. Malzemenin üstündeyim. Tam duvarın yani arkasında ya, tam arka tarafında olduğu için açtı. Şu anda tam üstüne geldiğimde bak açtı, kapattı. Ve görüyor musunuz? Şu anda altın modunda ve şu anda tam üstündeyim dostlarım. Böyle durayım, ayağımı da durayım. Bak görüyor musunuz? Hiçbir tane tepki vermiyor. Tam üstündeyim. İlerliyorum. Sürüyor çünkü burada dedim ya. Burada güzel bir hazine var. Buradan geldim, geri dön diyor. Görüyor musunuz dostlarım? Geri dön diyor. Gidiyorum, geri dön diyor. Bir de bu yönden bakalım.
Dostlarım bunu çok güzel çözdüm ben. Gerçekten de burada eritilmiş bir maden altınının ocağın arkasına gizlenmiş bir kasa diyorum aslında, mahzen olarak da geçiyor ama bir kasa yapılmış ocağın arkasında mükemmel bir altın madeni eritilerek arka tarafına ocağın kasa yapılmış bir yer dostlarım burası. Burasını da eğer kepçe zamanla burada orman yaparken üstünden kürünmemiş olsaydı bu da meydana çıkmazdı. Bu da bizim tecrübemizden, gözümüzden kaçmadı. Şimdi dostlarım bu yönden de bakalım. Bu yönden baktık. İlerliyorum. İlerliyorum. Görüyor musunuz? Malın üstüne geldin diyor. Açıyor, sallıyor bak. Görüyor musunuz? Bak, bak, bak. Tam geldim. Kitledi. Görüyor musunuz? Tam üstündeyim şu anda. Altın modunda tam üstündeyim. Devam ediyorum. Geri dön diyor. Gitsem de geri dön diyor. Şimdi burada bir hazine olduğunu bildik. Bir de yandan gelelim şu yönden. Şu yönden de geldik. Şu şekil. Görüyor musunuz? Şu şekil tam içerime attığım dedim ya, bir dar koridor şeklinde tam malın üstündeyiz, kenarındayız, duvarındayız. O mal duvarın arka tarafında, öyle demek istiyor, açıyor. Şimdi tam geldim. Görüyor musunuz dostlarım? Şimdi bak tam devam edin. Devam et. Görüyor musunuz? Geri dön diyor. Şimdi üstüne geri gideceğim. Bak üstüne geri gittim. Görüyor musunuz? Hemen ta kapattı. Malın üstünden çıkacağım şimdi, nereye kadarmış? Şurası da arkasında. Görüyor musunuz? Ne diyor çıkınca? Geri git diyor. Bir daha gelelim. Tam duvar. Duvar. Duvarın arkasından hissetti. Sallamaya başladı kafayı. Şimdi içeri girdim. Üstünde dostlarım. Devam ettim. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu çevreyi bir göstereceğiz. Çevreyi gösterdikten sonra burada malzememiz var mı, mezar var mı, cihazla boşluğuna bakacağız. Şimdi burada zamanında burada bir kaçak kazı olmuş. Dediğim gibi burada kepçeyle adam buraya gelmiş, buraları deşmiş ama hedefe gidememiş. Sunağı buraya kadar getirmiş, görüyorsunuz. Sunağımız burada. Orijinal bir sunak varmış. Bir tane tabi sunak varmış. Ama o kayaların altında kalmış dostlarım. Çok güzel bir sunak. Gördüğünüz gibi şekilli sunak. Buradan gelelim.
Burada bir sunağımız var. V şeklinde yapılmış. Yön bu tarafa verilmiş. Bu da kepçeyle burada çıkarmaya çalışılmış. Çıkartılmamış. Şimdi o taşların nereden geldiği yeri göstereyim dostlarım size. Burayı bir kalp yapılmış. Bu bir bayan mezarın simgesi dostlar, gördüğünüz gibi orijinal bir kalp yapılmış. Ama dediğim gibi bu şu kayalar, dediğim gibi şu kayalar zamanında buradan üstünden kepçeyle buradan sökülmüş. Şöyle bakalım bak nasıl yok etmişler, görün. Görüyor musunuz? Şu civardan şu şekil kayalar şuradaymış. Şu yamacındaymış, şu karşıda yamaçtaymış. Oradan sökülmüş, o kayalar oraya atılmış. Kepçeyle burayı kadar şu şekil vurulmuş, çukurluk yapılmış görüyorsunuz. En az 1,5-2 metre üstünden, 1,5-2 metre üstünden toprak alınmış. Hedefe gelineceği zaman hedefin altta olduğunu bilmediği için bırakılmış. Şurada mezarların girişine düz kayalar çıkmış. İşte o gün aceleyle kepçeyle görüyor musunuz? Kapak gibi şeklinde düz kayalar. Burada bir işçilik olduğunu, burada bir tikenimiz de çıkmış. Bu ne tikenidir dostlarım? Her zaman diyorum ya, arazi yapısında bu bir mezar dostlarım. Mezarda işlem olan yerde, toprak işlem yapılmış yerde bu mezar tikeni diyorum ben bunu. İşlem olan yerde her zaman çıkar. Şimdi buraya geldiğimizde şu kaya dostlarım. Burada kayalar buradaymış, görüyorsunuz, kırılmış, o sunaklar atılmış. Ama burada mezarın girişi burada. Bu kilit taş görüyorsunuz. Şu kilit taş girişi burada. Şimdi dostlarım bunu bir Via Gold'la bir bakalım. Via Gold burada. İlk başta bir boşluk yap bakalım. Boşlukta başarılı mı şimdi? Şurada da gördüğünüz gibi duvarı verdi. Burada bu kanat gibi açtığında duvar. İçeri girdik. İçeri girdiğimizde şu şekil paralel birbirine çarpı yapar gibi olduğu zaman burası boşluk dostlarım. Bak şuradan geldik. Şurası gene duvar dostlarım, gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıdan bakalım. Şuradan gelelim. Nerede demiş duvar? Şurası da duvar gördüğünüz gibi. Ama şurası mezarın girişi. Bak şurası. Şurada. Şurası da duvar. Tam şuraya girdiğim zaman koridor şeklinde mezara şey yapmışlar dostlarım. Burası da gördüğünüz gibi boşluk. Şurası bak duvarı. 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 Girişi buradan dostlarım. Şuraya çıktığımda dön diyor. Devam. Bak şuradan görüyorsunuz. Koridor şeklinde buraya geliyor. Şimdi gelelim. Burada altın modunu alacağım şimdi. Burayı çek.
Gümüş. Altın modu. <laughs> Olmaz işler yapıyor. Şimdi geldik altın modunda bu tarafa döndü. Görüyor musunuz? Dostlarım altın modunda bu tarafa döndü. Ve ilerleyelim. İlerleyelim. Burada da biraz tiken var görüyorsunuz. Şu gördünüz mü? Şurada dostlarım bu kayanın altında, mezarın içinde girişte burada altın var. Dostlarım çıktım. Ne diyor? Hedefe git diyor tekrar. Şimdi bak tekrar hedefe git diyor. Görüyor musunuz? Bıraktı. Bir de şöyle bakalım. Şu şekil kaldırdık. Bıraktık. Yön aldı. Ben böyle yürüyeyim. Ne diyor? Hedef burada diyor. Gitme diyor. Bak altın orada diyor dostlarım. Görüyor musunuz? Çok güzel altın buluyor. Şimdi bu de bu yönden bakalım. Sen oradan kaldırdık. Evet. Otomatikman yön verdi. Bu yanı geçelim. Sade altın modunda dostlarım. Şu anda boşluk bakmıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Tam geldim. Bu yanı döndü dostlarım. Görüyor musunuz? Bu yanı döndü. Buradan da şu taşın üstüne çıktığım zaman burada kitleme yapıyor. Şuradan gidelim bir de. Şöyle yapalım. Paralel nefesimizi bıraktık. Şöyle ilerliyorum. Evet. Gördünüz mü? Bu modda da bu tarafa git diyor. Bu tarafa gittiğimde taşın yanını veriyor. Şöyle geçelim. Dön. Şimdi geldiğimizde suya bak. Suya geldiği zaman su. Görüyor musunuz? Şu anda suyu aldım dostlar. Su da şimdi sadece sen yandan çek. Çubukları çek. Şimdi dostlarım suyu aldım. Kaldırıyorum. Kaldırdım. Bakalım bu bölgede su var mı? Şu şekil verdi yönünü. Bir daha şöyle bir iki adım üç adım gideyim. Şöyle kaldırdım. Dur bir saniye, burada tikene takıldık. Allah'ım. Şimdi su modunda görüyorsunuz burada altın vardı. Boşluk vardı. Boşluğun üstündeyim. Hiç tepki veriyor mu dostlarım? Başka bir cihaz olsa hemen burada bir tepki verir. Şu anda kafa sallıyor. Görüyor musunuz? Yönünü buldu. Hemen yavaş yavaş hareket ediyorum dostlarım. Su arıyorum şu anda dostlarım. Yer altında su arıyorum. Geldi. Sen yandan çubukları takip et sadece. Veriyor. Veriyor. Evet. Geldi. Su yönünü buldu. Bir daha sıfırlayayım burada. Sen şöyle geç.
Çubukları şu şekil. Çubukları bak dostlarım şu şekil, şu şekil tutacaksınız aşağı doğru. Şöyle şuralarından. Şu şekil kaldıracaksınız. Ellerin şu yanında paralel şeklinde tuttuk. Hiç kıpırtmayacaksınız. Ellerin titremeyecek ve yönünü hemen buldu bak dostlarım. Yönünü bulduktan sonra su arıyorum bak. Suyu buldu. Şöyle yan geç. Düşmezsin, yan geç. Görüyor musunuz? Şimdi geldik. Su. Görüyor musunuz dostlarım? Tepki. Ne oldu? Paralel çarpı yaptı. Bak suyu bulduk dostlarım. Su burada. Suyu da göster aşağıyı. Görüyor musunuz? Şu yöne geç biraz. Şu yöne geç. Bu yönden de bakalım suya. Hemen yönünü buldu, görüyor musunuz? Şöyle yakın çek ki. Kimileri var çekemeyenler diyor ki kendi eliyle çeviriyor diyor. Her şeyi görsünler burada. Bu cihaz dostlarım 2021 yapımı. Daha piyasaya yeni çıktı. Via Gold dostlarım. Çok mükemmel bir alan tarama. Görüyorsunuz kaç şıkta arayabiliyoruz. Gümüş arayabiliyoruz, su arayabiliyoruz, altın arayabiliyoruz, diğer alıyoruz, bakır arayabiliyoruz. Bütün demir bile arayabiliyoruz dostlarım. Şu şekil kaldırdım. Güzel çek. Görüyor musunuz? Tak. Nereyi verdi? Bu yöne verdi. Bu yöne geldiğimde görüyor musunuz? Aşağısını da çek. Altta neresi? Suyu da çek şu şekil dururken. Görüyor musunuz dostlarım? Su diyor dostlarım. Şöyle git. Şimdi ben gidiyorum gene. Beni çek. Bir daha sıfırlayayım. Bak su arıyorum. Görüyor musunuz dostlarım? Ben böyle gidiyorum. Ne diyor bana? Dikkatli çeksen. Bak. Su orada diyor. Ben bu yana gidiyorum. Sen git ileri doğru git. Ha, git. Ne diyor? Görüyor musunuz dostlarım? Su orada diyor. Gitme diyor. Gitme diyor. Görüyor musunuz? Cihaz süper iş yapıyor dostlarım. Bir daha altına alalım. Çek şurada. Buradan da altına gidelim. Şuradan diğer moda bırakalım. Boşluk moduna baktık. Gümüşe de baktık. Alt.